Bazen insan sıkıntıya düşer ama Allah onu daha da sıkıntıya sokar. Çünkü kulunun ona yönelmesini ister. Bir adam vardı. Yalnız, çaresiz, karanlık bir odada başını ellerinin arasına almıştı. Nereye dönse çıkış yoktu. Ve sonunda dizlerinin üzerine çöktü. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Rabbim, senden başka kapım yok. Ne olur yardım et bana. O an kalpten yükselen dua arş-ı alayı titretti. Çünkü Allah kulunun içten yakarışını dinlemek ister ve karanlığın içinden bir ışık süzüldü, yüzüne vurdu. Adam anladı ki dertlerin aslında onu Rabbine yaklaştırmak için gönderilmişti. Unutma, dertler bazen bir azap değil, Allah'ın rahmet kapısına giden yoldur. Dua et. Çünkü Rabbin seni dinliyor. Sevgili dostlar, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın büyümesi için desteklerinizi bekliyorum. Allah razı olsun.